7 Mart 2014, saat gece 01:41. Malezya Hava Yolları'na ait MH370 uçağı Kuala Lumpur'dan Pekin'e gitmek üzere havalanıyor. 239 kişi. Hiçbiri o uçağın son kez havalandığını bilmiyor. Uçak 38 bin feet'e ulaşıyor. Her şey normal. Ama dakikalar sonra pilot kuleyle bağlantısını kendi isteğiyle kesiyor. Ve MH370 bir daha asla radarda görünmüyor. Dakikalar içinde uçak rotasından sapıyor. Ters yöne Hint Okyanusu'na doğru ilerliyor. Ama neden? Hiçbir acil durum sinyali, hiçbir yardım çağrısı yok. 7 ülke, 34 gemi, 26 uydu. Ama MH370'den tek parça bile bulunamıyor. Yıllar sonra sadece birkaç küçük enkaz parçası kıyıya vuruyor. Uçak nerede? 239 kişi neden hiçbir iz bırakmadan yok oldu? Bu sadece bir kaza mıydı yoksa daha karanlık bir senaryo mu? Gerçek karanlıktır. Zifiri Satır devam edecek.